Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir seriye başlıyoruz. Serinin ismi 30 ve ilk bölüme geçelim. Hadi uyuma vakti geldi artık. Uyuyalım. Bu da ne? Bu sandık da neyin nesi? Evime ne oldu? Hayır. Büyücü amcanın evi birden büyücü amcanın büyü yeri birden böyle oldu. Yıkılmış. Ne olmuş buraya? Tek ben mi hayatta kaldım? Annemle babam nerede? Bu sandık da ne? Bu not da ne? O not da ne? Yaz yazıyor. Bu sana son notum. Eğer bu notu okuyorsan biz öldük ve sandığın içindeki diğer eşyaları alıp kutsal canavarı öldür. Bizim ve diğer insanları kurtar. Elveda. Bu notu kim yazdı? Kimin yazdığını bulmam gerekiyordu. O zaman bana burada işime yarayacak eşyaları verdiklerine göre ben de bu notu kim yazdıysa onun dediğini yapmaya çalışacağım. Ve o kutsal canavarı bu yayla öldüreceğim. O zaman şimdi kendime bir tane sığınak yapmam lazım. İlk önce şu kıyafetleri giydikten sonra. Bu yay nasıl bir yay? Bakmamız lazım. Kırılmazlık 3, alev güç 5 ve sonsuzluk 1 yazıyor. Nasıl bir yay bu? Çok değişik, ateş edemiyorum. Demek ki bunun bir şeyi var. Okla ateş edemiyorum. Bana sanırım bir şey lazım. Ok buldum. Sonsuzluk diyor. Acaba bu büyüler de neyin nesi? Hiç bilmiyorum. Bu da ne? Ne? İlk defa ateşli bir ok attım. Ve okum niye bitmiyor benim? Her seferinde daha fazla atabiliyorum demek ki. O zaman akşam geçirmek için biraz yemek almam lazım. Kutsal canavar acaba nerede? Nereye doğru gideceğiz? Hiçbir fikrim yok. Keşke kutsal canavar diye bir şey olmasaydı ve tüm insanlar yeniden mutlulukla yaşayabilseydi. Acaba bunu niye yapıyordu? Kimse bilmiyordu. Bu mürekkep de neyin nesi? Senin ölmen lazım. Hala okum vardı.
O zaman şu taraftan ilerlemeye başlamak istiyordum ben de. İlerlediğimizde ağaçları da yıkmışlardı biri ve kesmeye başlamışlardı. Ağaçlar candır. Kimin niye kestiğini anlamamıştım. Orman içinde yürürken kumlarla çevrili bir yer görmüştüm ve oraya gidiyordum. Evet, burası bir kumlu deniz kenarıydı. Burada evimi yapardım. Hem de daha fazla sandık arayabilirdim. Akşamı geçirecek yemekler bulabilir miyim acaba hiç bilmiyorum. Tavuk buldum. Ölmelisin tavuk. Ateş, seni öldürmek istemiyorum ama yemek bulmam için herkesi öldürmem gerekiyor. Normalde canlara hep acımışımdır ama yapacak bir şey yok. Annem ve babamın bana bıraktığı notu tamamlamam gerekiyor. Zıplaya zıplaya bir yere gitmeye çalışıyorum. Aa, o da ne? Kaplumbağa mı? Daha önce hiç görmemiştim. İçinden yemek çıkıyor mu bari? Hiç bilmiyordum. O yüzden ona vurmak istedim ve her suda daha hızlı yüzüyordu. Henüz daha 7 yaşında olduğum için böyle yerlere hiç gelmemiştim. Evden daha önce hiç uzaklaşmamıştım. Ama ne yazık ki yüzmeyi biliyordum. Yüzmeyi de bilmeseydim boğulup ölürdüm herhalde. Ama aklımda o an bir soru vardı. Herkes öldüğünde ben niye hala yaşıyordum? Kutsal canavar beni öldürecek miydi? Yaşayacak mıydım? Hiç bilmiyordum. Ve o zaman ilk eşyalarımı yapmak aklıma geldi. Daha önceden niye yapmadığımı kendi kendime sorduktan sonra şunlardan biraz yaptım. İlk kendime balta, kazma bir şeyler yapacaktım. Sonra koyunları öldürüp yemek alacaktım. Akşama biraz eşya yaptıktan sonra bir tane değişik bir şey buldum ve aşağısına doğru indim. Gerçek çok karanlıktı. Hemen meşale yapma ihtiyacında bulundum ve hemen biraz meşale yapmıştım. Sonra meşalelerimi geri alarak buradan çıkmaya karar verdim. Tahta kazmam rastgele niye olduğunu bilmediğim bir şekilde kaybolmuştu. Acaba niye? Hiç bilmiyorum.
7 yaşındaki bir çocuktan bunları bekleyemez kimse ama insanlık bittiğine göre bence 7 yaşındaki küçük bir çocuk her şeyi yapabilirdi. Biraz acıkmıştım ve tavuk yemek istiyordum ama daha fazla acıkmamı bekliyordum. Çünkü o kadar fazla yemeğim yoktu. Biraz daha gitmek istiyordum. Çok fazla şey vardı burada. O yüzden akşam olmasına az kalınca ben de buraya bir kulübe yapmaya karar verdim. Şuralara bir yerlere artık bir kulübe yapacağım. Ve ben Müslümandım. O yüzden domuz eti yemezdim. Hiç domuzları da ağzıma almazdım. Çok kötülerdi. Şöyle odunları ben döşeyeceğim ve bir ev yapacağım. Sıra sıra. Bundan sonra haritada bu ev hep benim olacaktı. Asla ölmeyecektim ve bu ev benim olacaktı. Ölürsem insanlık bittiği için cesetim oradan oraya savrulup duracaktı. Daha çocuk olduğum için nasıl büyüklükte bir ev yapabilirim bilmiyordum. O yüzden ben küçük bir ev yapmaya karar vermiştim. Kapısı kapalı olduğu zaman nereden gireceğimi bilmediğim için kapı koydum. Akşam olup zombiler ve iskelet gibi canavarların gelmemesini sağlamak için hemen bir ev oluşturdum. Uyumam gerekiyordu. Gelmeye başladılar. Ben de uyudum ve gündüz olmasını bekledim. Bu ikinci günümdü ve ailem ikinci günümde yanımda yoktu. Sadece burayı yaparak sadece benim tek dayanağım o canavarı öldürmek. 30 olmasa ben ne yapardım bilmiyorum. Kırılmazlık diye üzerinde büyü var ve üzerindeki büyülerin de ne olduğunu bilmiyorum. Bizim orada yıkılmış bir büyü fabrikası vardı. Acaba o muydu? Hiç ne var ne yok ki hiçbir şey bilmezdim. Tek bildiğim kıyamet koptu. Ve bir ev yaptım şu anlık. Şimdi o zaman kapı yapma vaktim gelmişti. 3 tane kapı yaptım ve bu kapıyı buraya koydum. Artık bir kapı vardı ve çatıyı oluşturmam gerekiyordu. Ama çatısı olmasa daha iyi durur diye düşünmüştüm. Sandığımı da buraya koydum. Tahta kazmam kaybolduğu için yine bir tahta kazma yapma ihtiyacı duydum. Çünkü gerçek çok lazım olacak bana burada her şey.
Şimdi 64 meşaleden az alacağım. Çünkü bana çok lazım olmayacak. Çok lazım olacağı zaman genelde o canavarı öldüreceğim andır. Şu mektup burada saklayacağım. Kapıları buraya koyacağım. Yine buraya koyacağım. Etler üzerimde kalmasını istiyorum. Her an lazım olabilir. Hiç bilmiyorum. O zaman 30'u oraya koyarsak her şeyi yerli yerine oturtmuş olacağız. En başta 30. Bunlar şöyle kalsın. Lazım olur. Tamam. Şimdi o zaman etrafı araştırmaya gitmeliydim. Bir tane kapı vardı ve bir tane kurt vardı. Kurttan çok korkmuştum. Acaba bana saldırır mı diye düşüncelere kapılmıştım. Ama baktığımda ise kurt bana saldırmayacak, çok sakin duruyordu. Onunla biraz yemeğimi paylaşıp arkadaş olmak istedim. Üzerimde kemik yoktu. O yüzden biraz kemik arayıp da sana bir tane kemik bulman gerekiyordu. O yüzden şimdilik seni şöyle duvarlar içine hapsetmem gerekiyor. Buradan çıkmaman ve burada kalman lazım. Kemik bulana kadar. Ben de o sıra her yeri araştıracağım. Burada ne değil? Hiçbir şey. 30'la 2 tane inek kesmiştim. Acaba bunu yer miydi? Öbür küs yemekleri sevmemiştin ama bunu senin yemeni istiyorum. Al, bu senin etin olacak ama sana veremiyorum. O yüzden buradan odunları kırmam gerekiyor. Benim oraya geçip de seni beslemem için. Bu etler senin. İster misin? Gel dur orada. Yine beni yalnız bıraktılar. Ama bu kadar çok hayvan nasıl buradaydı? Bütün insanlar öldüyse hayvanlar nasıl hayattaydı? Bunların hepsi bence bir dahaki bölümde anlaşılacaktı. Bir arkadaşım bile yoktu. Keşke en yakın arkadaşım şu an yanımda olabilse diye düşünüyordum. Ama yoktu tabii ki ne. Çok az kemik bulduktan sonra 3 kemiği evcilleşen köpeğim gerçekten çok çok güzeldi. Bir isim etiketi bulunca ismini Ne yapacağımı bilmiyordum. Ne olmasını isterdiniz yorumlara yazarsanız sevinirim. İsmini siz belirlemenizi istiyorum. İsterseniz en iyi arkadaşınız, isterseniz sizin isminizi koyabilirim. Gel hadi. Gelecek misin? Bak seni beslemek için et de var. Hadi gel bakayım. Oraya mı sıkıştın? Orayı kırmak kolay. Hadi gel bakayım böyle. Gelir misin benimle? Merhaba, sen de bundan yer misin? Gel. Bunu da ye bakayım. Başka bir zaman kemik bulduğumda seni de evcilleştireceğim kurt. Gel hadi. Evin içine gir de şu köşe senin olsun artık. Yanıma gelir misin? Otur. Gel. Sen o sandığın koruyucusun bundan sonra. Eşyalarımı koyduktan sonra oraya kimseyi sokmanı istemiyorum. Orada çok gizli şeyler var. Lütfen. Oraya kimse gelmesin. Diğer kurtları sonra evcilleştireceğim. Birinci bölüm bu kadardı arkadaşlar. Daha fazlasının gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen. Hadi.